Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars animasyonlarından izleyeceğiz. Evet, Brawl Stars animasyonları izleyeceğiz. Brawl Stars karakterlerinin, yani animasyondan kastım arkadaşlar, Brawl Stars karakterlerinin YouTuber olursa nasıl olur onu izleyeceğiz arkadaşlar. Bu videoyu ben Hornstrap Series adlı kanaldan izliyorum. Bu videodan sonra gidip onun kanalına da abone olabilirsiniz. Ben artık yani böyle videolar çektiğim zaman çok fazla, evet, ya Azat Nebu kullanıyorum ya Hornstrap kullanıyorum ya da şey kullanıyorum. Yani 3 tane seçim kanalım var. Neyse arkadaşlar, böyle videolar çeken her YouTuber arkadaşlar bunların bu kanalların videolarını kullanıyor. Neyse, şimdi dediğim gibi bu videodan sonra onu Hornstrap'ın kanalına gidip abone olabilirsiniz diyorum. Şimdi videomuza geçelim. Defans oyuncusu bu Colt ve Mike. Evet, burada bir Dynamike'ımız var. Arkadaşlar bir de şöyle bir detayımız var arkadaşlar. Homestrap'ın bu serisi böyle Brawl Stars animasyon yaptığında eğer karakterin kulaklığının rengi mavi ise karakterimiz mavi yani oluyor. Kırmızı olursa da bizim bildiğimiz kırmızı olan, kırmızı canlı olan falan filan rakip oluyor. Mavi ise kendi mavi canlı falan bir karakterimiz oluyor. Böyle bir detayımız var. Mesela şuradaki buradaki Dynamike'ımız şu, bu. Üstteki duvarın arkasındaki Mike.
Hey, watch it!
Evet. Kile bak. Aha. Oho. Bunu sinirlendirdiler ve cezalarını çektiler. Barley.
A little strong.
Gördüğünüz gibi Barley şu an bu Barley. Şu Daryl'la rakip olan Barley. Oha. Nasıl oldu lan? Evet, Barley'i kendi zehriyle öldürdü. Bu da bir Piper. Oho.
Ouch!
Arkadaşlar burası çok fena bir mekan. Max Pen falan filan Leon. Bu arada ben Piper'ın bu halini, yani görünüşünü, oyundaki görünüşünü beğeniyordum. Ama şimdiki hali iyi ama resmini beğenmiyordum. Eski Piper'ın resmini beğenmiyordum.
Sana olmaz.
Evet, kısa bir süre içerisinde şey yaşadık. Önemli değil. Evet, Piper çok, çok büyük bir şoka yaşadı şu az önce.
Intruders must be destroyed.
Evet, kurtardı kendini. Bir de bu Mortis var.
Nope.
Kaçtı.
Mortis, bringer of doom.
Mortis Rosa'yı kesti. Canını da fulledi, Frank'i de aldı. Mortis şu an birinci oldu. Mortis çok tipsizsin ya. Böyle olunca çok tipsiz oluyorsun. Hı. Frank geldi çaktı.
We can do this!
Aha. Mortis Primo'ya. Primo ona.
Idiot. You're honestly an idiot. I don't know what's wrong with you.
Aldı.
Oh my God! No! Feel my wrath! Mortally wounded!
Bu Mortis tam bir kara bela benziyor.
Bir dakika içinde bırakıyorsun. Bir dakika içinde bırakıyorsun.
Tamam, bitmek üzere zaten.
Your soul is mine!
Neyse, bu Mortis de bu maçı kazandı arkadaşlar. Bu videoyu biraz geç yükleyebilirim. Eğer geç yüklenirse yani bugün içerisinde veya bu hafta falan uzun bir süre yüklenmese merak etmeyin. En kısa süre içerisinde yükleyeceğim zaten, merak etmeyin. Dediğim gibi daha çok videolarımdan istiyorsanız bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.